Meridyenlerle beraber 5 elementi illaki anlatıyorum. Çünkü 5 element çok önemli. Meridyenlerde de öyle. O yüzden önce 5 elementle başlayacağız. Sonra da meridyenlerle devam edeceğiz. Her şey bir zıtlıklar kavramı. Yani yin ve yang. Dolayısıyla biz meridyenlerde de tıpkı sayı ilminde, sayılarda olduğu gibi onların hem yin hem yang özelliklerini göreceğiz meridyenlerinde. Hani hem Rahman hem Rahim diyoruz. Yani her yerde bakın, dikkat edin, bu karşımıza çıkacak. Dolayısıyla şimdi yin ve yang'ı hiç bilmeyen arkadaşlarımız için de hani sıfırdan başlayan yin aslında şu karanlık taraf. Yani genellikle tüm ekollerde bu söylenir. Her karanlığın içerisinde mutlaka ki bunun hikmetleri ve hediyeleri vardır. Bir aydınlık taraf yani. Mutlaka ki onun içerisinde bir fırsat ve güzellikler vardır. Yeter ki kalp hiç yargılamadan, işte eleştirmeden, kabul ve anlayış geliştirerek o karanlığın içerisindeki o rahmeti, o hikmeti, o hediyeyi alabilsin. Yani buradaki karanlık aynı zamanda doğanın içerisinde gecenin gündüze dönüşümünü de bir nevi anlatıyor. Ve bir nevi bir geri çekilme, hani böyle belli hareketler vardır. Hep görürsünüz egzersizlerde. Onlar genellikle hani böyle şeydir. Genelde insanlar şöyle bir açılır, şöyle bir kucaklar ama ondan sonra şöyle bir içe çekilim hareketi yapar. Doğa da öyledir, kuşlar öyledir. Doğanın içindeki hayvanlar da öyledir. Önce bir sabahleyin cik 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 öterler, seher vaktiyle beraber açılırlar. Yani bu yang demektir, Rahman. Yani Rahman ışıktır, güneştir. Ve derler ki işte o seher vaktinde Hazreti İdris hani hulle biçer, yani insan evreninin kumaşını diker. Kim ki gerçekten bilinçli bir farkındalıkla seher vakti kalktı ve hani uyandı, kendi evreninin kumaşını diktiği söylenir. Hermes, işte Hazreti İdris, Tot diye geçer. Dolayısıyla seher vakti kuşların o öttüğü vakit çok yin ve yangın tam böyle hani aşk yaşadığı, kesiştiği ve Şekinah isminin tecelli ettiği kırmızı gül pembe böyle göründüğü, böyle ince bir çizgi halinde göründüğü bir andır. Şekinah, eril ve dişilin tamamlandığı ve bütünleştiği, ikisinin de artık içsel özgürleşmesini kavuşturup birleştiği, bütünleştiği ve yaradana kavuştuğu bir rahim meleği olarak da geçer aynı zamanda. Fakat burada Kundalini ışığının yükselişini temsil eder. Bu seher vakitlerindeki uyanışın hikmetleri çok büyük olduğu için aslında bir nevi biz merkezimizde oluyoruz. Yin ve yang, gece ve gündüz, eril ve dişil, o içe dönüş, onun tam birleşim noktasında kırmızı gül pembe bir şey belirliyor. İşte o noktadan sonra artık bir dışa açılım oluyor. Yani yang. Dışa açılım nedir?
Aydınlık olan kesimdir, gündüzdür. Artık her şey bir hareket halinde. Hatta çok fazla hareket olduğu zaman yangın deriz biz. Yangınlar ya da işte kan beynime sıçradı deriz. Ya da ne bileyim alev alev yanıyorum deriz. Hani çok yoğun böyle bir yüklü bir enerjinin insan bedeninde bu öfke olur, kızgınlık olur, aşırı derecede hareket olur. Mesela şöyledir, 30-40 yaşındadır ama çok yoğun bir spor yapmıştır kişi. Bırakmıştır, yin özelliğiyle içine çekilmiştir. Bedeni iyice dinlenmiştir. Fakat sonra birdenbire yang yüklendiği zaman kalp krizi geçirir. Onun gibi yani. Şunu kalp meridyeninde göreceğiz. İnsan hayatı da öyledir. Mesela belki de çok hiç çalışmadığı, dinlendiği bir süreç geçirmiştir ama birdenbire onun üzerine yüklenildiğinde mesela şöyle derler: ya her şey üst üste geldi ve ben vitiligo oldum. İşte ürtiker zona oldum, kanser oldum, kalp krizi geçirdim. Niye? Ne bileyim aynı anda her şey üst üste gelir. İflaslar, hastalıklar, rahatsızlıklar ya da ne bileyim hiç olmadık aksilikler. Kişide bu yang özellikler onda bir yangını ortaya çıkar. Dolayısıyla biz bu bakış açısıyla bakacağız meridyenlere de. Bedenimizdeki bu doğum metotla ilgili göstereceğim şeyleri de anatomik yapıya da. Yani yeni ne dedik? Bu aydınlık kesim, gündüz, aydınlık, bak eylem, atılma, kontrol. Çünkü gündüzde bir kontrol de vardır sürekli olarak. Yani her şeyin yükseği, yukarıya doğru çıkışı, ateş mesela yukarı doğru çıkar. Ve dış, arka kısım. Mesela bizim yan, bir şeyin dışı ve arkası yang, sıcak, kuru, sert, keskin. Bir insanın mesela çok sert olması da onun yang özelliklerini gösterir. Hani ben aralarda böyle sayı ilmini de katacağım. Sayılarda kendi numarasına bakan arkadaşlarımızdan hani özelliklerde böyle çok sert bir kişiliği var gibi sert kelimesi geçtiğinde artık onun çok yang özellikle ya da Rahman özellikle. Düşünce yang, çok fazla zihin faaliyeti o kadar yüksek ki hiç durmuyor. Yani ve yanındaki insanlara da bunu yoğunluğunu hissediyor. Yani burada böyle biz böyle şeyler var. İşte o da onun yang özelliğini gösteriyor. Çok fazla analiz ya da analiz, düzen. Bunların hepsi eril özellikler. Hani düzen neydi? 4 rakamıydı. Şimdi aralarda onu da serpiştireyim de aramızdaki <laughs> arkadaşlarımız için de güzel olur, iyi olur bu. Şimdi tabii ki ondan sonra ne oluyor? Yavaş yavaş artık bizler akşamleyin artık yin ve yangın ikisinin ortasında oluyoruz. Artık güneş batmaya başladığı andan itibaren, yani güneş batmaya başladığından itibaren ve akşamüstü olup da akşama doğru gittiğinde yavaş yavaş artık melatoninin salgılanması gerekiyor. Ve bedende artık akşam 6'dan sonra çok böyle bizi yoran, çok elektromanyetik dalgalara maruz kalmak, çok ışıklar, çok zihinsel faaliyetler ve gece uyuyamamak ne yazık ki bizim karaciğer, safra kesesi akciğer, kalp ve daha sonradan da mide ve bağırsaklarda çok ciddi bir sıkıntıya yol açıyor. Çünkü yaşam gücümüz depolanıyor. Bu saydığım organlar ama onlar gece depolananlar. Gündüz de biz çok fazla işin yang veya yin tarafında olduğumuzda yine gece bizi rahatsız ediyor organlar. Kusura bakma diyor. Yani sen gün boyunca bana yeteri kadar çi denilen yaşam gücü enerjisini sağlayamadın. Beni çok gereksiz yere meşgul ettin. Ben de seni geceleyin rahatsız ederim. İşte o gece 3'te kalkmalar, 5'te kalkmalar, rahatsızlık, huzursuzluk içinde uyumaların hepsi aslında bizim çi denilen yaşam gücümüzün, yaşam enerjimizin organlara, hücrelere, dokularımıza yayılamaması ve gerekli görevlerini yapamamaları. Dolayısıyla Çin'in bu kadar uzun süre yaşamasının nedeni adamlar 7'den 70'e parklarda tai chi yapıyorlar. Ve kişiler doğduğunda çocuklar 4 yaşından itibaren tai chi yapıyorlar. Tai chi. Tai bir yol demek zaten. Hani Tao'nun kökeninden ve Chi yaşam gücü, yaşam enerjisi ve Çin'de bu Chi para demek. Para. Ve bir insanın eğer bedeninde yaşam gücü enerjisi çok yüksekse, hani böyle yang pozisyondaysa tabii ki orada hırs vardır, öfke vardır, tutunmalar vardır. Ya da çok yin taraftaysa hayatında da bolluk ve bereket akışında ne yazık ki büyük sıkıntılar olabilir. Yani evet para gelir ama bir anda gider, nereye gittiğini bilemez. Ya da para hiç gelmez. Ya da iflaslar yaşanabilir ya da sıkıntılar yaşanabilir. Yani bu şey gibi düşünün. Bedeninizdeki organlardan bir enerji kaçışı olduğunda hayatınızdaki parada da enerji kaçışı olur. Fakat bazı insanlar için bu para değildir, ilimdir. Kimisi için sevgidir, kimisi için aşktır. Her şeyin bereketine göre şekillenir. Benim hayatımda diyelim ki önceliğim benim sağlığımdır, bereketim sağlığımdır. Diyelim ki nedir başka? Ailemdir, ailemle bir arada olmaktır. Kendime göre hani bunu değerlendiriyorum. İlimdir. Fakat o bereket gider. Evet ilim vardır ama ben hatırlayamam. Pat diye kafam gider. Ya da ben onları bir türlü mutlu olamam, keyifli olamam. İlimi aktarırım ama arka planda bende sıkıntılar baş gösterir. Çünkü bütünsel bir mutluluk yoktur. Bunun gibi ele almamız gerekiyor burada bu konuyu. Yani bu konunun önemi bütün hayatımızı kapsadığı için ben meridyenlere aşık bir insan olarak bunu anlatıyorum. Gerçekten aşığım. Yani senelerden beri ben bunu bir eğitim ve meslek olarak görmüyorum. Ben bunun uzmanı da değilim. Resmen aşk ile çıktım meridyenlerde yola. Yani aşkla anlatıyorum o yüzden. Çünkü hayatımda bunu çok faydasını gördüm. Çok büyük katkısını gördüm.
Sonra ne yaptık? Akşam oldu. Gece 12'den sonra artık biz yine doğru bir geçiş olur. Sen tam tersi. Akşamleyin ışıklar çok yanık, elektromanyetik, sen böyle horala gürelesin ya da böyle sakin değilsin, loş değilsin. Hatta hareket ve egzersizlerde bile böyle hafif meditasyonlar, hafif müzikler, konuştuğun konular artık senin yavaş yavaş o kuşlar ve doğanın ritmine, evrenin ritmine ayak uyduracak şekilde şeyler yapman lazım. Hele bir de gece 12'den sonra ayaktaysan, yangsan yani, düşünsene yin organların tam bir yaşam gücü enerjisini aktif bir şekilde gündüz doldurmuş, gece de onlara yayacakken sen onun elinden onun çalıyorsun. Diyorsun ki hop kusura bakma bunu sana vermem, ben hala devam ediyorum. Yangın böyle, yang. Hala ben devam ediyorum. Zihin faaliyetlerine devam ediyorum. Hala böyle şeyim falan. Yani istisnalar tabii kaideyi bozmaz da onunla ilgili. Ama genel olarak hani dünyanın %80'ini anlatıyorum. %20'si buraya girmeyebilir. <laughs> Ama %80'i böyle. Ondan o zaman ne oluyor? O gece mesela şöyle 11 ile 1 arası karaciğer meridyeni. 1 ile 3 arası da karaciğerin eş meridyeni safra kesesi. Yaradan muhteşem bir şekilde bunu ortaya çıkartmış zaten. 1 ile 3 arası hani dedik ya safra kesesi değil. Sonra 3 ile 5 arası da akciğer meridyeni. Düşünsenize bakın. Karaciğer, safra kesesi, akciğer bizler için harıl harıl çalışacaklar ve karaciğer bedenin komutanı. Kalp hükümdarı. Akciğer şövalyesi. Bunlar bizim ordularımız. Ve biz bu bedenin hükümdarıyız. Biz kalbiz. Kalpteki yaradanız. Biz kalpteki tecelli eden tek ve bir olanız. Düşünsenize beden mabedimiz, beden topraklarımız ele geçirilmiş ve enerjiler, her şey kaçıyor ve komutan yaralı, <laughs> işini yapamıyor karaciğer, öfke dolu ya da ne bileyim artık bırakmış. <laughs> Yani şövalye desen akciğer artık o da öyle. Gündüz hiçbir şey gelmiyor ona. <laughs> Ne bir oksijen ne bir nefes. Onun gibi düşünün. Organların hepsi bizim aslında ordularımız. Ve timus bölgesi T. Hatta bunu Kur'an'dan da açıklayabiliriz daha sonraları inşallah. Taha suresindeki T harfi, timus, T3, T4, TSH, T. Burası aslında bizim gerçekten savaşçı, hani bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirici yer. Yani şövalyeler, buradaki bütün savaşçılar, bu göğüs kafesimizdeki akciğer meridyeni 3 ile 5 arasında Bütün enerjiyi orada zaten yayıyor. Birazdan zaten onu göreceğiz. Daha böyle masalsı bir şekilde anlatıyorum ki, hani çünkü neden? Genelde astım krizleri, kalp krizleri de saat 3 ile 5 arasında olur. Çünkü akciğer meridyeni gün içerisinde diğer organlar yeteri kadar görevlerini yerine getiremedikleri için ve meridyenlerdeki çi denilen o yaşam akışı prana olamadığı için, akciğerde yeteri kadar çi ile dolamadığı için o yaşam gücüyle gece işini yapamaz ve kişi nefes alamaz. Astım krizleri olur, böyle <gasps> kalkar veya burada bir sıcaklık, ısı, yanma veya kalp krizleri, yani onun gibi şeyler. Tabii bunu o andan değil, o anın çok öncesindeki gündüzden ve onun öncesi günlerden, her şeyden böyle arka arkaya bir zincirleme şeklinde gittiği için şu yani gece 12'den sonra bu yin tarafa geçtiğinde de dikkat ederseniz bir geri çekilme var, bir içe çekilme. Her şey içe çekiliyor. Toprak, çiçekler ne oluyor? Böyle içe doğru büzülüyor. Ya doğaya baksana. Biz zaten o doğanın kendisiyiz. Doğa neyse biz oyuz. Ama biz şu anda ne yapıyoruz? Doğamıza aykırı yaşıyoruz. Köylüler neden çok uzun yıllar yaşıyorlar? Çünkü her şeyle beraber hava karardığı zaman yatıyorlar. Sabahleyin horozların ötüşüyle, kuşların ötüşüyle kalkıyorlar. Bütün gün hareketli, canlı, toprakla baş başa çok güzel bir şekilde geçiriyorlar. Ama şu andaki insanoğlunu düşünün. Nasıl bir doğaya aykırı. Yani geceleri ışıklar sanki gündüz gibi. Belki de sabaha kadar yatılmıyor. Sabahleyin 10'da, 11'de, 9'da kalkmalar. Yani böyle allak bullak bir durum. Çünkü sabah 7 ile 9 arası mide ve bağırsak sisteminin çalışması gereken bir süreç ve gerçekten bağırsaklar eğer aktif değilse, yani mesela beni her gün bedenim 5'ten sonra uyandırır. Özellikle mesela 6 gibi. O dışkılama, o bırakma olayı olacak ki o olmadığı zaman günü kaçırdığınızda artık hani o şeyi kaçırıyorsunuz, biyoritmi. Zaten o biyoritmi olarak da geçiyor hep. Çin tıbbı uzmanları zaten, doktorlar da hep bu şekilde sizi zaten tedavi ediyorlar. O yüzden bu hani yin dediğimiz şey, yin gerçekten rahimi temsil ediyor. Rahim zaten nedir? İçtir. İşte dinlenme, geri çekilme, mesela restoratif yoga, bir yin yoga. Bunlar aslında dinlenmeyle yapılan. Sağda solda hep yastıklar, battaniyeler. O yüzden almıştım ben onları. Hani çok gerçekten yang bana göre değildi. Yani yang yapılan yoga bana da göre değildi. Çünkü yapım yang. Ben de ne yaptım? Yine doğru, restoratif yogaya doğru yöneldim. Kendimi nötrleyip merkezimde olabilmek için. Bir insan çok hareketliyse, çok canlıysa daha onu yavaşlatan egzersiz ve meditasyonlar yapmalı hani bu bakımdan.
Mesela burada akışta kalmak, Eckhart Tolle mesela çok böyle yin özelliklerde. Mesela hep der ya şimdi ve burada kal. Hani bir dur. Duygu ve düşüncelerini bir durdur. Hani şöyle bir sakinleş. Hani tüm yargıdan, taraf tutmaktan uzak. Şöyle bir değerlendirme, yorum, analiz yapmadan şöyle bir dur. Akışta kal. O da bir yin özellik. Hani vipassana, sessizlik meditasyonları, insanın içe dönüşü hepsi yin özellikler. Derin. Mesela ne dedik dünkü şeyde, eğitimde? Bir mağarada derin yarıklar olduğunda, bir mağara derinleştiğinde o bir rahimi temsil eder dedik. Yani yin özellikleri, aşağıya doğru olan şeyler, iç, iç, ön, soğuk, yaş, yumuşak. Bunların hepsi aslında sezgilerimiz mesela. Sezgilerimiz de bizim yin özellikle, kaos. Şimdi tabii doğa muhteşem yaratılmış. Çünkü bütün bunlarda bizde eğer yargısız ve tarafsızsak bütün bu yin ve yang özellikler birbirine zıttı fakat birbirini yaratıyor. Birbirine de aslında bağımlı ve birbirine dönüşüyor. Hani o toprak, su, hava, ateş elementlerinin doğanın içerisinde birbirine dönüşmesi gibi. Ve biz kendimizi unuttuk. Bizim içimizde de toprak, su, hava, ateş elementleri var. Hatta mutlaka tavsiye ederim. Çizgi film şeklinde avatar filmleri var. Hava bükücü, su bükücü, hani o toprak element, onların hepsi bizde de var.